Eline ulaştığı zaman açabilir misin? Yayında açmaman açmana gerek yok. Veteriner hekim Cenk. Psikolojik psikiyatrik gıttık formu. Türkiye Cumhuriyet Cumhurbaş İletişim Başkanlığı. <laughs> Ama içinden böyle bir şey çıktı amına koyayım, ne alaka? Twitch linkim otuz dört Harun S K otuz dört banlasanız amına. Hot Wheels üç. Bu ne lan? Parfüm. Bir erkeğin aradığı her şey var amına koyayım. Ronaldo kartları. <laughs> Bu arada güzel kokuyor bak gel.
Geldi geldi bu.
Geldi mi? Bunu nerede kullanırım biliyor musun? Gündelik kullanılabilir bir şey değil bu bence. Böyle biraz daha formal bir yere giderken sıkarım ben bunu. Formal. Formal ne abi? Ya formal böyle daha çok hani işte etkinlik falan. Biliyorsunuz haftanın dört günü dışarıda etkinlikte olduğum için. Has siktir. Tasmalı kedi, Elraen, Unicorn, Fulya, <laughs> köpek, köpek Beskok. Bu köpek mi lan? Yok köpek budur ya herhalde. Tavşan Lazona, kedi Rane, tamam. Maymun Cordyceps.
Bir sıkıntı var.
Ne var?
Bir harbiden bok göndermiş.
Bir sıkıntı var. Bir harbiden bok göndermiş diyor. Düşünsene ters köşe yapmış ama oyuncak diye bir açıyoruz harbi içine sıçmış. Rida da dünyanın en epik hareketini yapardın. Ben o boku bu masaya koyardım yani. Bu şey değil mi? Bok fırlatıyor. Gel oynayak. Oyun bu tabi oğlum. Bok yakalama oyunu. Tam bizlik. Boku nereye koyacağız? Buraya. Oh. Burada amaç boku sence şey yapmak mı? Yakalamak mı?
Bas bakalım full.
Oturun şurada oynayalım. <laughs> Güzel ama bence salonda dursa gel iki dakika bok tutmaya çalışalım dersin yani. Donate de atmış ama. Kanka para, sigara, silah. Ne oldu oğlum? Mafyaya mı alındım? Örnektir geçmez. Bir tane örnek dolar. Dışarıya bak. <laughs> Siz ne bakıyorsunuz? <laughs> Yalnız ilk notunu söylüyorum. Yarramiye kordi çıktı içinden yani bu kadar da spesifik. <laughs> Yayında okunabilecek kısım. Adam onları bile belirlemiş. Neslihan Bokumiye. Sana çok gıcığım.
Nasıl bir eleman mı?
Ne bir değişik bir çocuk ya. Vallahi deşmiş birini bunun amına.
Bunu atalım biz çöpe.
Parmak izini silin atına. <laughs> Ne oldu belli değil. Neyse Allah'tan kayıt altında. <laughs> Oğlum bunlar suç aletleri gibi amına. <laughs> Abi dedektif gibi görünüyorsun. <laughs> Bence şu an bir dedektifim zaten. Duş jeli, shower gel. Abi seni dadaş yapalım dedik. Manevi ve değerli eşyaları gönderdik. İnşallah mutlu olursun amına koyayım. Bir de aşirete girdik şimdi. Bakalım bundan <laughs> neler çıkacak. Merhaba abi, bu dedemin şarjörüydü. Abi kızlar hep kibarsın, bize barzo. Yavşak bütün gün Instagram'da bir stalk atıp mesaj atıyor. Merhaba tanışalım mı falan. Bu arada hiç de erkeklere kötü davrandım konusunda öyle bir var mı? Erkeklere kötü mü davranıyorum ben? Masa çok parlıyor, örtü falan. Ya siktir. Ne olursa olsun seni sevdiğimi bil. Yayındasın, yanındayım. Feriştahını sike. Kuzeyli'nin nokta... Kuzeyli'nin nokta...
Su mu alıyor tavan ya?
Su damlıyor.
Ağzıma geldi ya. <laughs> Koyacağım bu çatıcının ya, yapamadım bir türlü ya. Biliyorsunuz günde bir tane kitap bitiriyorum ben. Tuğkan Gönültaş'a sevgi ve sağlıkla bir ömür yaşaman duasıyla demiş. Kulak ver sükü... Sükutuma. <laughs> Kitabın adını okuyamadım ki. Okuyayım kitabı okuyayım. <laughs> Kulak ver sükutuma. Sükutuma. Oğlum telaffuzu çok zor. Sükutuma deyince böyle siktir git lan küfür gibi çıkar diye zorlanıyorum. Genelde küfür ettiğim için bu tarz kelimelerde zorlanıyorum yani. Sük var, küt var, sükut var, numa var yani. Sükutuma. Senin ben num, sükutuma. O böyle üç tane vurgu karıştığı zaman telaffuz edemiyorum. Niye kargo paketin üzerinde içindeki içerik yazar ya? Kişiye... Kişiye... Doğum günün kutlu olsun abicim. Umarım hediyemi beğenir. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Kanka ka- şey kargodan dolayı biraz kırılmış ama çok güzel. <laughs> Yedirme, ben yerim ya.
Anam.
Ee, özel bir şeyler yazıyor olabilir. Limon çizmiş. Tahin. Tahir pardon, <laughs> tahin ne? Ben bunları odama mı asacağım? Oğlum <laughs> bunları niye böyle bir şey oluyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Ne yapayım ben şimdi? Spider-Man'lere bakarak poster duvarı mı yapayım kendime ya? <laughs> Tahin pekmez. Abim tertemiz sıfır, rahatlıkla giyebilirsin. Çok rahat sıkmıyor. Tahir. Oğlum Tahir. Büyükşehir Belediyesi kartını bana niye yolluyorsun ya? T C'sini de silmiş. <laughs> Allah'ım İstanbul kartını yollamış. Araba yollamış. Kayıp oğlum falan mı amına koyayım? Ben bunlarla oynarken sensizdim baba. İyi ki doğdun Tuğkan abi, Elraen abi sen de iyi ki doğdun. Kantinden aldım poğaçanın kağıdı. Oğlum yağ duruyor üstünde ya. Ya Tahir kafanı sıçayım Tahir. Zencefilli tarçını adaçayı yollamış Riot. <laughs> LOL oynarken sakinleşelim. <laughs> Ben açacağım. Sizin kırmızıyı aç dediğiniz ne çıkacak lan bunun içinden? Matruşka gibi yemin ediyorum. <laughs> Ne kadar açarsam açayım içine aynısı çıkacak. Bunu Lemur'a verdiğini düşünsene mesela. Dört buçuk saat. İçinden de şey çıkıyor. Hava pompalı sabunluk çıkıyor amına koyayım. Mona Lisa'yı mı yolladı amına koyayım? <laughs> Bilerek mi yaptın lan? Adi hater'ım mısın?
<laughs> Şerefsizlik lan bu. <laughs> Vallahi.
Bilerek yapmış ya.
Bu nasıl bir düşüncesizlik bu? <laughs> Yeter. Yeter. Hani eline emeğine sağlık. Pamuk Troll. Yerli üretilmiş.
Bence full açma onu da.
Yok açmayacağım, ne güzel katlı. Of. Of. Benim bir kahramanım var, ben ona baba diyorum. Bir anda şuradan çocukla biri gelsin diyor kokumda. Ne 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 ne. Kim almış bunu? Bu yurt dışı değil ki oğlum bu.
P T F ama.
He, tamam. Zonguldak'tan gelmiş, şirketten gelmiş.
Acaba yayında söyledim ya, onlar mı gönderdi?
Oğlum acaba ben kendimi aldım amına koyayım.
Bu o mu acaba?
Az siktir.
Bir dakika bir dakika dur bakayım.
Ben bunu kendime aldım. <laughs> Kendime aldığım ürünümü aldım. Benim telefonum nerede? Bakacağım amına koyayım.
O değil mi?
dört yüz altmış yedi liraya almış. <laughs> Hoş epik bir andı, bunu hiç unutmayacağım.
Evet.
Geri zekalının önünde geldi. <laughs> Bugün bu gaf üstüne gaf. Ya bu hep istediğim bir şeydi bunun ama hiç söylemedim bir yerde de. Çok iyi denk geldi lan. Hep gördüğümde özenirim buna.
Ne o? Zil mi?
Zil. Çok güzel lan. Seks zili mi? <laughs> Bebeğim. <laughs> Çok kötüyüm. Şunların hepsini Murat abiye teslim edin abi. <laughs> Şu poşet, poşet zaten kanıt torbası da yapmış gel.
Abi gitsin.
Bak ben bunların hepsini poşete koyayım.
Evet abi.
<laughs> Şu ayrı şurada bir dursun. Polis molis gelirse yayının kaydını hemen verin. Deriyle temas halinde bol suyla yıkayınız. Kullanım sırasında dikkat edilmesi gerekenler öyle çakmakla makmakla yakmayınız diyor. Çakmakla makmakla yakmayınız diyor. Ben bir daha deneyeyim şunu. Ananı sikeyim. Yanıyor. Yanıyor. Ah. Orası yanıyor mu?
Şurada hayır Mustafa oraya bir su.
Evet, su, su.
Su ver bana.
Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çakmak kaldı içinde.
Amına koyayım.
Patlamayın orada.
Buyur abim sen şunu. Ben şunları bir alayım.
Bu çakmaktan uzak durun.
Onu hiç klozete at istersen abicim.
Çakmakla makmakla yakmayınız diyor.
Of. Yerli üretilmiş. Yayın var mı?